Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Aliber.
Ben Hakan.
Bugün babamla beraber sizlere bir tane akıl oyunu göstereceğiz. Sadece bir tane. Çok uzun olduğu için videolar. Ben de bir tane seçtim. Bir tanesi akıl oyunu Uno kartlarıyla olacak. O zaman başlayalım. Şimdi ben ayırdığım deste var. Hepsi birbirinden farklı. Babam şimdi bunu karıştıracak.
Evet, karıştıralım. Karıştırdık.
Evet, şimdi ben hile olmasın diye bu kartları şöyle şeyin içine koydum. Gördüğünüz gibi. Kutunun içine koydum. Ve kapattım. Evet. Kapattım. Bunu da bu burada kalsın. Şimdi ben size oyunu anlatacağım. Buraya koydum. Babam istediği gibi karıştırdı ve ben son, ilk, ortadaki kartları hiçbir şekilde bilmiyorum. Babam sıra sıra kartları 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 bitene kadar dağıtacak. Ben de son 3 kartı, yani son üstteki kartları bu tahminim var burada. Son 3 kartın hangisi olacağını tahmin edeceğim. O zaman tekrar desteği çıkarıyorum.
Şöyle koyalım. Şurada kalsın tabii.
Evet, tahminim orada kalsın. Şimdi 1, 2, 3 koydum.
Şurada.
Sıra sıra 1, 2, 3 yine koydum. Bu birinci sıra, bu ikinci sıra, bu da üçüncü sıra. Evet, babam şimdi sıra sıra koyacak. Dur. Ben hiçbir şekilde kartları görmedim. Babam karıştırdı. Karışık da koyabilir istediği gibi. Şöyle düzeltelim.
Evet.
En son nereye koymuştuk?
Şimdi birincisini buraya koydum, buraya koymadım.
Tamam. Onu da buraya koydum.
Evet, sonuncu kartları alıyorum, ön tarafa koyuyorum. Şimdi bunlar artık işe yaramıyor oyunda. Son kartlar işe yarıyor. Bunları kenara koyuyorum. Şöyle son 3 kart açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sarı 6, size doğru göstereyim. Yeşil 0, mavi 4. Benim tahminimi açıyoruz. Ve sarı 6, yeşil 0, mavi 4.
Bravo.
Evet.
Bildi.
Şimdi nasıl yapıldığına geçiyorum. Ben tahminimi önceden yazmıştım. Şimdi bu son 3 kart hangisi olacağını ben biliyordum. Sarı 6, mavi 4, yeşil 0. Ben bunları önceden belli olacak şekilde kart desteğe koydum. Ama ben size bu desteği gösterdim. Babam istediği gibi karıştırdı. Sonra ben kutuya koyarken onlar son 3 kart gelecek şekilde koydum. Böyle. Evet. Son 3 kart bak en alta koydum. Mavi 4, sarı 6, yeşil 0. Evet. Bunlar şu an en altta. Şimdi babam karıştırdı dedim ve istediği kadar babam karışık yere koysun. Şöyle. Evet. Yine son 3 karta bakıyoruz. Evet. Siz destenin içinden herhangi bir 3 kart seçin. Sonra oraya tahmininizi yazın, tahmin gibi, ama hep bu 3 kart çıkacak. Yani bu da çok basit, çok etkili. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.